P C nereden buldu?
Şükrü'ye verdim hep.
Doğru, hep bana bastı.
Yalnız cümle Türkçe'de yanlış anlaşılıyor ona göre.
Oğlum herkesi nasıl kap değiştireceğiz?
Hava basacaksın.
Tahsin oyunu ezberlemiş ama şey Şükrü oyunu ezberlemiş.
Doğru ya. Sen alışın.
Son Şükrü. O kahpe konuşmuyor bilerek. Buradan arkandan konuşuyorlar Azra. Ne diyecek bakayım, ağlayacak. Şükrü A'nın <laughs>
Nasıl bana verdi? İpnele.
Ne görecekler ki?
Bana...
Dediğimi anladın mı?
Evet. Ona verdim dedi mi?
Burada kimse yok. Bas.
Nasıl yok ya?
Bas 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 bas, paraları Leyla.
Bir basın, ölmezseniz ben de çıkarım.
Sen hep oraya tek başına giriyorsun.
Jeton yeni düştü Tahsin.
İtneler.
Kanka oho, siz de bir saat sonra anlasan.
La! O kadar sıktım.
<laughs> Yeni anladım yemin ediyorum.
Oha. Domalttılar bizimkileri.
Sağa dikkat et.
Hepsi solda.
Ya mal gibi oynuyorsunuz ya. Adamlar sanki A'ya asla gelemeyecek.
Bir düşman kaldı.
B'ye
Düşman görüldü.
Ula ula.
Vaa, nasıl kafasına sıktım ama.
Helal lan sizi.
Ne dedin?
Azra ağlama yeğenim.
Mal gibi oynuyorsunuz.
<laughs>
Ben sonra ben mi öğreneceğim?
Ne duyamadık.
Azra niye ağladın lan?
Kanka hepiniz B'ye gidiyoruz. Bak şimdi A'ya doluyorsunuz.
Ne olacak oğlum, raşlarız ya.
Mal gibi oynuyor.
Bizim taktiğimiz bu.
Sen sakin ol.
Bok rushlıyorsunuz.
Boş yapma.
Ben ölüyorum.
Sen öl.
Azra ölme ha.
Kötü oyuncusun.
E tuşunu ne, nerede kaybettin Azra?
Bak şu konuşmuş ona verdim.
Gözlerini kapatalım.
Mehmet gitme oraya.
Ağzımın içine duman attı piç.
Yürüyecek mi hayat?
Can Bot ben pingim mi var?
yetmiş yedi
Bir düşman kaldı.
Öldüm ya.
vurdum ona. Ben ilk başlarda güzel oynuyorum da sonra boka salıyorum. Azra hadi becerebilirsin bunu. Helal lan.
Cankut üçünü de sen mi aldın lan?
Ee,
Uçuralım şunları.
Tahsin'e bak. Aç köpek gibi oynuyor.
Yok ben şansa kadere vuruyorum adamları.
kime diyor?
Aç köpek gibi oynuyor diyor bana.
Ben olsam söverdim dayı.
Biz asla kill çalmayız. Mehmet
En başta Cankut.
Herkes kendine davranır.
Şükrü bir dillendi.
<laughs>
Günlük uyuyan Şükrü videoda videoda konuş Şükrü diyorum, uyuma Şükrü diyor.
<laughs>
Hı, hı diyor.
Biz de bu kadar konuşmuyorsun la.
Yalan.
Yalamam.
Külliyen yalan.
Kanka şeye geliyorlar.
Bak Cankut'un ölüşüne bak.
Gözlerini kapatalım.
Mal Cankut, görmedin mi adamı?
Gördüm.
<laughs> Bir vururken zor. Kanka o leşi bana sal. Çık çık çık. Şükrü'nün gelişe bak karşıdan. Leşi almak için.
Gelmiyorum oğlum, adam burada.
Harbi lan.
Kötü oyuncusun, kötü oyuncusun.
Ağlama lan kahpe. Kahpesin. Kahpe. Kahpe seni X vuracağım ona.
Farkı kuruyorlar.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Arkandan gelecek Şükrü.
Tepesine atlayacaktım normalde.
Şey, bombayı tutacaksınız mı acaba? Bomba tutulacak mı acaba?
Cankut tutar onda, mal değil. Ben onu bekliyorum şu an.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Da ben yine oynayamadım ya.
Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır. Aa,
Ben şaşırdım. Niye oynayamadın?
Bağırma la birden. Ba birden bağırmayın lan.
Bak hala blokluyor kahpe ya.
Bana mı Bana mı diyor? Sen neredesin?
Yok la şey diyorum. Dedem gelmiş de bloklayıp duruyor arkamdan.
Ee, iyi.
Dolduruyorum.
Gel la buraya.
Bu ülke olsaydı şu an şomazıyla beni.
Uyuyor mu bunlar?
Sen zaten dün G T A'da bitirdin beni. Da tam ne güzel geçiyor.
Dün G T A'da hepsini nasıl tek attım lan?
Gözlerini kapatalım.
Tam ağzını açtım ben de.
Bomba dostum yolda.
Ula ula şey patlıyor burada.
Dolduruyorum.
J T öldük ya. Asist yapmışım orada da bir.
Benim
Soluna baktım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
yargı modu açıldı da ölüyorum lan.
Arkadaş ben kill alamadım.
Yine bıçaklayacaktın.
Ben hiç alamadım oğlum.
Ben maşallah maşallah sıfır kez ölmüşüm.
Azra bile, Azra bile dört kişi vurmuşlar.
Azran dört vurdu elde bir vurdum ya.
Azra bir kol gelmiş yeğenim sana.
Hileyi açmazsan böyle olur.
Tahsin ağlıyor mu?
Yok kanka, o her zamanki hali.
Ya.
Tahsin yanlış söyledim.
Tıkla oraya. Sprey sık.
Kanka bitti.
Sprey at.
Bitti.
Ve- vereyim bir tane.
Ver.
Al.
Cankut önden rushla sen uç. Ölürsen ben gelirim.
Oğlum atma oraya ya. Birisi nerede?
Öleyim istiyorsun değil mi?
Ne görecekler ki?
Evet.
Attığım zehir ya hile.
Kaçın bence.
Ha Cankut çık çık. Çık Cankut.
İyi. Kahvenin tohumuna bak.
Ankut.
Pink artı pink artı.
Birden fazla düşman.
Lan iki yüz
Ah.
<laughs> Silahını aldılar.
seksene Reyna'yı aldım. kırk dörde öldüm ama.
Hadi lan.
Hepsi burada, bir gelseniz mi?
Geldim geldim.
Şükrü orada olmalar lazım bak.
Hani geldiydiniz?
Bir düşman kaldı.
Öldüm.
Lan Allah
Ya
Lan reload
belanı.
hop.
yapıyordum ya.
Bu sonuncusu.
Mermi değiştirecek zaman mıydı Şükrü?
Beş oldu ya.
İyi lan.
Paniğe kapılıyorlar.
Sen onu geçemedin diye mi ağlıyorsun?
Nabızların yükselişini buradan duyabiliyorum.
Ben çok yarışıyorum.
Ee,
Gel yanımda gel de salayım sana.
yok.
Ne dedin lan?
Sen benim rakibim değilsin.
Oğlum bunlar hiç B'ye gelmiyor ya.
Hiç beni geçemem.
Anlamadım.
Şükrü'nün ya.
Azra beni geçebilir misin?
La şuraya sprey bas.
Salayım sana istiyorsan.
Seni geçemem kanka.
Sprey bas şuraya.
Ne?
Seni geçemem.
Sesin gitti kanka. Anten koptu.
Hı. Mehmet hadi başlıyor.
O zehirli oku atma, o zehirli oku.
Ne görecekler ki?
Aldın mı onu? Ula ula.
Ya gitme oraya.
Aldım soldakini.
Ölüyordum.
Birden fazla düşman görüldü.
Işınlanırdım da ölürüm.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ula ula ula.
Bir düşman kaldı.
Reyna'yı da aldım, orada biri vardı. Yok mu? Ananı satayım, ben niye öldüm ya? Sen de mi öldün?
Cankut.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay anasını.
Adam herkesi yamulttu. Koş Tahsin.
Solda hemen.
Tahsin arkalamasan alamazdın. <laughs>
Hadi lan oradan.
Aa altı sıfır yeniyormuşuz la.
Bir F F verseler. Bu oyun çok kolay olmadı mı?
Hazırlanın. Dikkat.
He lan hiç el vermemişiz adamlar.
Tekrar başlıyoruz.
Mehmet orada
Tahsin, Tahsin edit yaparken zorlanmayacaksın kardeşim artık.
Hadi ben ışınlanacağım, gidin bakın neredeler.
He Tahsin.
orada E'ye bastım, nasıl şey oldu la son anda.
Oo.
Cankut senin yüzünden ikimiz de domaldık orada. Azra zehirli ok at oraya.
Aha ben bir ilk içeri ilk bir içeri gittim ya, orada canımı düşürdüler.
Gidelim.
Sıktım sıktım ölmedi. Sonra E'ye bastım, içeri kaçtım.
Gözlerini kapatalım.
Oradalar mı lan?
Evet.
Nasıl? Çok korktum.
Allah belanı ya, elimde bıçak vardı.
Çok korktum.
Ben nerede? Aha. İki iptal oldu lan.
Altıma sıçtım Azra, ne yapıyorsun?
Tahsin ikimiz de boku bokuna gittik biliyor musun?
Oğlum soluma bir döndüm. Gözünü görüyorum böyle adamın.
Ne görecekler ki?
Yüzünü de değil, gözünü gördüm böyle. O kadar dibimde.
Şükrü solda.
Solda.
Abi
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
He
La hem
nasıl bir
Şükrü.
sağda hem solda ya.
oyuncusun Azra? Sen niye geliyorsun oradan?
Tabancayla mı öldüreceksin Şükrü?
Ha
ya ne yapayım,
Tahsin
yapayım
orada mı bekleyeyim?
ya.
mermi bitince.
Adam orada.
Tahsin biz boku bokuna gittik. Ben de arkandan bıçakla geliyordum.
Oğlum çok korktum.
Siz niye öldünüz la?
Ha, bu Reyna döner dönmez öldü.
Korktum.
Ben de bıçakla arkasından gidiyordum.
TikTok'tan iki kız bana şey attı kankam.
Kötü oyuncusun.
İstek attı. Instagram var mı yazmış? Yok yazdı.
İyi yazmış mı?
Yalan. Ya, yalan.
Hay atayım, bekle, ses atayım.
At lan.
Bekle. Beklemede kal. Bir, bir iki aya öyle bir mesaj gelecekti, Cankut ölüyordum.
Gözlerini kapatalım.
Acıdı mı?
Aha birini aldım da görmeden.
Aman ben sıkıyordum ona.
Dolduruyorum.
<laughs> Ben görmeden sıktım. Uy. Aha. Ne kahpe.
Biri gitti.
X basayım mı?
Bak Cankut Mal'ın ölüşüne bak.
Spike görüldü.
Aha şu suyun içinde.
B'deler onlar. Evet, suyun içinde.
Lan suyun içindeler.
Bir düşman kaldı.
Suyun içinde X bastım da öldüremedim ya.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Geç kaldınız.
Cypher bizi mi izleyecekmiş?
Bu ne lan?
İzlesin. Gizlimiz saklımız yok.
Bunu ben söyledim.
Cypher sana diyor. Re- Reis konuşuyor. Salak aptal.
Oğlum Cypher'ı ben öldürdüm.
Ben Cypher değilim ki.
Benim demem.
Ya oğlum seni öldürmenin ne alakası var ya?
Eee be, ben
Kanka Cypher tam izlerken ben öldürdüm ya onu.
Ee,
nerede öldürdün lan?
Cypher bana şey yapacaktı, öldürdü.
Ee,
Bak Omun kahpesi konuşuyor.
Gözlerini kapatalım.
B'ye
Öldüm.
Full B'deler herhalde.
gitmedilerse bir bok bilmiyorum.
Çekilin yolumdan.
Yine de dikkatli git.
Av başladı.
Reyna burada.
Suda ses var.
Su benim. Reyna ulti basmış Reyna.
bıçakla gidiyoruz da ölmüyor.
Bıçakla koşuyordum.
Bir ses yapmadan mı gitsek?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal lan Şükrü. Bala götü adam aldın lan.
Bomba tut bomba.
Sen kurtar, ben bakıyorum.
Mal adam bitti. Neyine bakıyor?
Ee,
Dolduruyorum.
Oğlum bunlar niye F F vermedi hala?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Adamlar gururlu.
Tahsin yanımda gel de al
Şansa
Kaçmadım.
şu leşleri. Kızı geçemedin hala.
Kanka ben kendim alırım. Sağ olasın.
harbiden inanacak senin hile olduğuna.
Kimin la?
Ha yok oğlum ya.
Tahsin'in
Niye?
Ya gösterme kanka.
dedi ya,
Bırak girsinler içeri.
Ne dedi la?
Sakla.
hileyim dedi ya, hile açtım dedi ya.
Kıyameti koparacağız.
Ee, leş almadı ki. Kaç leş aldın bu el?
Beş.
Bu el.
ne görecekler ki?
Ee,
Bir geliyor.
Bak ben sana dedim. Bırak girsinler.
Yes be.
ne yaptım?
Ben o gözü almasam adam atsın.
O gözü, o gözü ben görmüyordum zaten. O göz beni kör etmiyordu.
Gireceğim direkt.
Onu ben ayarladım abi.
Kanka sağ boş.
Pilot yapıyorum çünkü gelirse koru beni.
E kanka bir gireydi bırak girsinler içeriye.
Spike burada zaten. Hadi Şükrü ya, yapsınlar ne diyor.
Abi yine bu bok şeyinde öldüm ya.
Kimse yok ki.
Orada bir kişi var, yüz on yedi vurdum. <laughs> Niye sağı taradın?
Nasıl yok ya?
Orada biri var.
Bir düşman kaldı.
Orada kanka.
Söndü.
Tahsin orada bir dayı da orada. yüz on yedi vurdum dayıyı. Onun adı ne? İçerideydi, soldaydı.
Dayı.
Nerede nerede?
O bir anladı benim dediğim yeri.
Dayı.
Attım oraya ya bomba oğlum.
Tamam işte. Spike'a mı gitsen
Spike'ı almış bu herhalde.
A'ya mı gitti?
Yo. Spike burada.
Hıh dedi de o kafayı vurdu işte uçarken.
Hı.
<laughs>
Bomba dostum yolda.
Soluna bak da git bak.
Son otuz saniye.
Kanka hep ölüyorsun sen burada.
Ha öyle olsaydı şu ses verirdi.
Ses vardı zaten burada da.
Bir tıkırtıyı duydun değil mi diyecektim de konuşmak istemedim.
Duydum, duydum. Kolumdan koştu da.
Son on saniye.
İyi saklandı.
Organik neredesin? Nerede la bu kavat?
Adam iyi saklandı.
Aha bu kahpenin oğlu ya.
Nasıl spike'ı kuruyor?
<laughs> Git çöz bari. Nereye gidiyorsun?
Abi öğren.
Dikkat. Süre bittikten sonra şey yaptı adam.
B'ye gidelim de. Diğer el nereye gidiyorsun lan sen?
Burası şeye geçmeden bitireceğiz oyunu ha.
Herhalde. <laughs> Ama öyle bitmez ki.
on ikide geçiyoruz ya.
on ikide.
Bitmiyor on ikide oluyor.
Hem on bir oluruz eğer en son şu an.
Oraya ışınlanma ya. Altıma bomba at lan Daco. Neyi bekliyor?
Işınlanamıyorum zaten şu anda.
Niye?
Pingim arttı.
Ne görecekler ki?
Düşman görüldü.
Rushlıyorsan geliyorum arkanda.
Kaçın bence.
Gel gel.
Arkandayım. Solun serbest, sağında.
Adamın dibine girdim ipne görmedi.
Killjoy var, dikkat edin bak.
Burada ha.
Tu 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 tu.
Yavaş gel. Yavaş gel dedik ya. Ulan Mehmet. Lan nerede sıkıyor?
Bir düşman kaldı.
Spike'ın orada.
Spike nerede?
Diyor.
Şeyde, Cüneyt'in orada.
Lan niye ses çıkarttın?
Bak Reyna'yı nasıl öldüreceğim?
Buraya koş lan koş, öldür kurarken.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son
Lan ölsene.
Öldü salak.
oyuncu.
seksen vurdum Mehmet.
Ama canını fulledi adam.
Olsun.
Tek tabanca.
Oha alamadım. Canını fulletmesen adamın hiçbir şey yok.
Wow.
Bu yarının son turu.
Ben mal Cankut'un yüzünden. Dedim bu salakla beraber rushlarız ne güzel. Kesin T bastı orada. Şey T nereden çıktı lan? X X X değil mi?
Bastım onu. Yok, X'im yoktu daha.
Güzel.
X'im olsa alırdım onu.
Kaç vurduydun sen?
seksen.
yetmiş sekiz. Canını hemen fulllemiş la ben çıkana kadar. Bekleseymiştin beni. Alırmıştık sana.
Aha direkt başlayayım dedim onu.
Gözlerini kapatalım.
Rushlıyor mu duruyor mu karar ver.
Ne bileyim gidiyorum öyle. Kimse yok burada.
B'deler B'deler.
Ulan.
Ah.
La ben.
Cankut! Aa ben Cankut'la rushlamam bir daha.
Allah.
<laughs> La önünden geçti ya.
Şükrü vursana şunları. Şu koluna tüküreyim Şükrü koluna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal ya. Şükrü bala götü öldün ya.
Relat yapıyordu.
Aha diğerini
Sal bu
Eğlenmeye hazır mıyız?
alsaydım.
sal bu eli de sal kanka. Alsınlar sal.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
Heh.
Allah.
Canı var zaten.
<laughs>
Cenabet misin? Kanka sal eli sal da leş alalım. Çabuk sal Cankut beni geçecek. Sal dedim sana. <laughs> Bilerek ölmedim.
Aldım oğlum.
Canı yoktu zaten
Allah
Aynen.
salacaktı.
Allah.
Mal ben V'ye basarak konuşuyordum.
Yine de öldürdü la adamı.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs>
Ee,
Nasıl öldü mü la o?
Ee, Spike'ı niye almadınız oğlum?
yani söndü.
Gerek yok artık.
Cankut'un işi o.
Adamlar öldü gerek.
Azra öldün mü la sesin çıkmıyor?
Oradan gitme, oradan gitme.
Bana mı diyor?
<laughs>
Şuna bir bak ya.
Saldıranlar kazandı.
Geldi ha.
Tahsin yine benden az ölmüş abi.